Part 3. Hızlıca gidiyoruz. Evet. Şimdi telefon tutacağını aldım. Bu şekilde video çekeceğim. Ama kılıfımı çıkarmak zorundayım. Kılıfımı çıkardım. Ay, acayip pislenmiş. Ve şu an net gözükmüyor biliyorum. Biraz net göstermeye çalışıyorum biraz. Tamam, bu şekilde. Bakın çok tatlı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok tatlı ama telefonun markası çok fena kötü. Neyse, şimdi ben artık başlayalım. Şimdi hemen başlayalım. Neden bu şekilde bulanık gözüküyor hiç anlamlı değil yani, anlamıyorum. Heh, oldu. Şimdi buradan hemen PKX'e giriyoruz. Yüzüm gözükmüş. Ne yapacağım? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Artık yüzümü yani gördüğünüz sayılır. İnşallah bu videoyu hiç kimse izlemez. Ya izleyin ama ne yapayım ya, yüzüm gözüktü benim. Açtım. Ya inşallah yüzümü gördüğünüz diye bir şey olmaz. Şimdi giriyoruz. Bakalım. Annem noodle ne zaman yapacak acaba? Noodle bekliyorum. Noodle pişene kadar size video atmak ne kadar eğlenceli. Hemen alıyoruz. Şu an gözükmüyor galiba, değil mi? Gözüktü. Yapacak bir şeyim yok. <clears throat> AIBK hemen istek attı. Tabii ki isteğini kabul ediyoruz. Bu arada ben bugün parti yapacağım. Bunu unutmuştum. Blob verdi. Bakalım ne verebilir? Takas reddetti. Tabii ki. Şimdi ilk ketimizi alıyoruz. Şimdi buradan çıkıyoruz. Parti. Yani partini oluştur bakalım kimler gelecek. Bu arada canlı yayında parti yapmak çok isterdim ama yapamıyorum arkadaşlar. Ve çekiliş yapacağım bu arada canlı yayında, haberiniz olsun. Partiyi oluşturdum. Parti evim değil ama yapacak bir şey yok. Yani galiba ben bir 5 dakika beklemek zorundayım. Bekliyorum. Veya bu video haber videosu olsun. Part 3 olmasın, haber videosu olsun. Arkadaşlar parti kurdum. Gelmek isteyen gelsin. Şu an bu haber videosu. Bu arada ismimi ve kodumu gösteriyorum. Partiye gelmek isteyen gelsin. İsmim ZehraBYK. Ah, yok artık. İsmim ZehraBYK. Kodum ise 404. Gelmeyi unutmayın arkadaşlar.